Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem bir tığ oyası yapacağız. Çok kolay ve zarif bir tığ oyası. Bu şekilde ip markalarım Altınbaşak hanımlar, yazma markası olarak da her zaman Cenk öneriyorum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz hanımlar. Bir sonraki videolarımdan haberdar olmak isterseniz abone olup zil butonuna basarak bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Ben önden biraz yapmıştım. Onu göstereyim. Evet hanımlar, bugün yapacağım model bu. Gerçekten muhteşem bir tığ oyası. Çok kolay, çok zarif bir tığ oyası. Bugün yapacağımız model bu. Şöyle hanımlar, dilerseniz bu modelime de bakabilirsiniz. Bu da çok ağır ve gösterişli bir tığ oyası. Yapılışına geçelim. Evet hanımlar, şöyle bu ötüsüz hali. Tığ battılarımı iki zincir yapıp battım. Bir kere tığıma doladım. Şöyle iki seferde çıktım. 4 zincir. Şöyle. Pardon, yanlış yere batmışım. Tekrar tığıma doladım bir sonrakine. İki seferde çıktım. İkili trabzan yaptım. 3 tane zincir yaptım. Yuvaya girdim. Bu şekilde yaptım. Zemini bu şekilde oluyor hanımlar. Şimdi buradan 7 zincir yapacağım. 5, 6, 7 zincir. Şöyle yuvaya arada 2 tane bırakarak üçüncüsüne attım. Şöyle bir zincir çektim. Geri döndüm. Yuvaya girdim. Sık iğne ile sabitledim. Bir zincir tığıma bir kere doladım. İki seferde çıktım hanımlar. Her seferinde 2 aldım. Şöyle tekrar iki kere doladım. 3 seferde çıktım. Tekrar iki sefer doladım. Ve 3 seferde çıktım tekrar. Bu sefer 3 kere doluyorum tığıma. Biraz netleşsin. Tekrar yuvaya girdim. 2 aldım, 2 aldım ve yine 2 aldım, yine 2 aldım. 4 seferde çıktım hanımlar. 4 zincir yaptım. En son yaptığım trabzan içine girdim. Şöyle sık iğnesiyle sabitledim. 1 2 3 4 5 ve 6 hanımlar. 6 kere sık iğnesi yaptım. Yuvaya girdim tekrar. Şöyle sabitledim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tane yaptım. Yuvaya girdim. Şu kanattan yine aynısını yapacağım hanımlar. Bir zincir, tığıma bir kere doladım. İki seferde çıktım. İki kere doladım. 3 seferde çıktım. Tekrar iki kere doladım. Tekrar 3 seferde çıktım. Bu sefer en sondakini hanımlar 3 sefer doluyorum. 4 seferde çıkıyorum. Her seferinde 2 alıyorum hanımlar. 4 zincir, yuvaya girdim. 6 tane sık iğne yapıyorum. Şöyle 3 4 5 ve 6. Şöyle tekrar aynı yere girdim ve sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim. Şöyle en sondakine sabitliyorum. Tekrar tığıma bir kere doladım. Bir sonraki tığ batlıyor. 3 zincir. Bazen dörtlü yaptığım için hanımlar unutabiliyorum. Dörtlü de yapabilirsiniz. Dörtlü daha çok göze gelecektir. Şimdi üzerindeki gülümü yapmaya başlayayım. Evet hanımlar. Şöyle ipimi iğnemi sabitledim tığıma. Şöyle şurada iki zincirimin yuvamın içerisine giriyorum. Sık iğne ile ipimi sabitliyorum. 1 2 3 zincir, tığıma iki sefer doluyorum. 1 2 üçlü trabzan yaptım hanımlar. Biraz netleşsin. Tekrar tığıma iki sefer doladım. Bu şekilde 16 tane trabzan yapacağım. Evet. Devamını kamera arkasında yapacağım hanımlar.
Evet hanımlar, şöyle 15 tane yaptım. 16.sı şöyle üçerli zincir olarak giriyorum. Sabitledim. 2 zincir çektim. Pardon, 3. Şöyle yuvaya girdim. 1 2 3 4 5 6 tane yaptım. 1 2 3 ve dördüncüsüne atıyorum. Dördüncüsüne sabitledim şöyle. 1 2 3 4 5 ve 6 tane. 1 2 3 dördüncüsüne tekrar sabitledim. 1 2 3 4 5 6 zincir. Tekrar 1 2 3 dördüncüsüne sabitledim. 3 6 zincir, en sonda yaptığım zincirin içerisine battım. 2 zincir çektim, geri döndüm düz tarafına. Şöyle yuvaya girdim sık iğne ile. <coughs> Pardon hanımlar, biraz üşütmüşüm. 2 3 zincir çektim, yuvaya girdim. 1 2 3 zincir, yuvaya giriyorum. Toplamda 5 tane ve bu şekilde zincir yapacağım her yuvaya. 3 zincir. Bununla beraber 4 oldu. 1 2 3 zincir, tekrar aynı yere. Evet, bu şekilde. Şimdi bir sonrakine atıyorum. Hiç tığıma dolamıyorum, zincirde yapmıyorum hanımlar. Tekrar 3 zincir, yine yuvaya girdim. 3 zincir, yine aynı şekilde. Bütün yuvaları bu şekilde doldurup geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, bu şekilde bitirdim. Burada 2 zincir yaptım. Şuradaki en sondaki zincirin içerisine sabitledim ve 2 zincir çekip bitirdim. Modelimi ütüleyip son halini göstermek için geri geleceğim hanımlar. Evet hanımlar, modelimin son hali bu şekilde oldu. Gerçekten muhteşem bir tığ oyası oldu. Şöyle göstereyim. Çok tatlı, çok zarif bir tığ oyası oldu. Çok kolay bir model. Kolaylıkla yapabileceğiniz bir oya.
Bugünkü modelimiz bu şekildeydi. Şu modelimin de yapılışına dilerseniz bakabilirsiniz. Bu da muhteşem bir tığ oyası. Modelimi beğendiyseniz <clears throat> bir yorum, bir beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Zamanınız yoksa canınız sağ olsun. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Her gün saat 8'de elimden geldiğince sizlerle yeni tasarımlarla <clears throat> olmaya devam edeceğim. Bugün biraz hastayım hanımlar. Kusuruma bakmayın lütfen. Allah'a emanet olun.